Sarı binaları göreceksin. Toprak yoldan devam et. Şurası herhalde.
Şurası abi.
Kuyruğuna baksana, kuyrukta ne var?
Haber.
Bilecik Belediyesi Veteriner İşleri Müdürü Veteriner Hekim Nedret Avcı. Bugün bir can dostumuzu muayene ediyoruz. Yaklaşık şehrimizden yaklaşık 30 kilometre uzaklıkta olan Kurtköy Kavşağı'nda köpeğe araba çarptı diye ihbar aldık. Aldığımız ihbar sonucu acil müdahale aracımızla gönderdik. Köpeğimizi Kurtköy'de şantiyeden aldırdık. Köpekte araba çarpmasından dolayı bir iç kanama var. İç kanamasını durdurduk. Gerekli işlemleri yaptık. Arabanın çarpmasıyla kuyruğunda olan zedelenmeyi giderdik. Şu anda hayvanda enfeksiyon da var. Enfeksiyonunu giderici iğnelerini yaptık. Gerekli çalışmaları yaptık. Şimdi barınağımızda iyileşene kadar misafir edeceğiz.
Şu ikinci odayı aç. İkinci odayı. Paletini falan indir aşağı.